Kurbağa Prens. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Zamanlardan bir zamanda kocaman bir sarayda yaşayan bir kral varmış. Bu kralın birbirinden güzel kızları varmış ama en güzeli en küçük olanıymış. Bu prensese kral babası doğum gününde altın bir top hediye etmiş. Sarayın yakınında bir kara orman varmış ve bu kara ormanda da yaşlı bir ıhlamur ağacı varmış. Ihlamur ağacının altında da bir kuyu varmış. Sıcak günlerde prenses bu kuyunun başına gelir ve orada topuyla oynarmış. Topu havaya atar, sonra tekrar yakalarmış. Fakat bir gün topu elinden kaçırmış ve kuyuya düşürmüş. Buna çok üzülen prenses kuyunun başında hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Birden "Neden ağlıyorsun prenses?" diye soran bir ses duymuş. Sesin geldiği tarafa kafasını çevirince çok şaşırmış. Çünkü bu sesin sahibi kocaman kafalı, çirkin suratlı bir kurbağaymış. "Kuyuya düşen altın topuma ağlıyorum" diye yanıtlamış prenses. "İstersen sana altın topunu getiririm ama bazı isteklerim var" demiş kurbağa. "Ne istersen veririm. Giysilerimi, incilerimi, takılarımı, hatta başımdaki tacı bile veririm" demiş prenses. "Onları istemem" demiş kurbağa. "Ya ne istiyorsun?" diye sormuş prenses şaşırarak. "Sarayda seninle yaşamak. Ama bana iyi davran. Senin oyun arkadaşın olayım. Seninle aynı altın tabaktan yiyeyim. Senin içtiğin bardaktan içeyim ve seninle aynı yatakta yatayım. Tamam, söz veriyorum. Hepsi olacak. Yeter ki altın topumu bana geri getir" demiş prenses ama içinden de sanki gerçekten de kuyudan çıkabilecekmiş de kafasına göre konuşuyor işte diye geçirmiş içinden. Kurbağa kızdan bu vaadi alınca suya dalmış ve bir süre sonra ağzında altın topla su yüzüne çıkmış. Ağzındaki altın topu çimenlerin üzerine fırlatınca prenses mutluluktan havalara uçmuş ve topunu aldığı gibi saraya doğru koşmaya başlamış. Kurbağa arkasından prensese "Beni unuttun prenses" diye seslense de duyuramamış sesini. Prensesin kurbağaya verdiği söz mü? <laughs> Onu çoktan unutmuş bile. Ertesi gün prenses ailesiyle akşam yemeğine oturduğunda sarayın mermer merdivenlerinden şlip şlap, şlip şlap diye sesler duyulmuş ve sonunda kapıyı tıklatmış. "Prenses, bana kapıyı aç" diye seslenince prenses kimin geldiğini merak edip kapıyı açmış ve karşısında kurbağayı görünce hemen yine kapıyı kapatıp yerine oturmuş. Kral kızının korktuğunu görünce "Neden korkuyorsun kızım? Dışarıda seni kapıp kaçıracak bir dev mi var yoksa?" diye sormuş. "Dev filan yok, iğrenç bir kurbağa var" demiş. "Kurbağa senden ne istiyor?" diye sormuş kral.
Ah sevgili babacığım, dün kuyunun başında altın topumla oynarken topum kuyuya düştü. Ben ağlarken kurbağa bana topumu getirebileceğini ama karşılığında benimle sarayda yaşamak istediğini söyledi. Ben de söz verdim. Ben onun sudan çıkıp geleceğini nereden bilebilirdim ki? Ama gelmiş işte. Şimdi de içeri girmek istiyor diye cevap vermiş prenses. Bu sırada kurbağa ikinciye kapıyı çalmış ve "Prenseslerin en genci, bırak artık direnci. Söz vermiştin ya bana, haydi kapıyı açsana" demiş. Bunun üzerine kral, "Madem söz verdin o zaman git ve kapıyı aç" demiş. Kız çaresizce gidip kapıyı açmış ve kurbağa da onun peşinden masaya kadar zıplaya zıplaya gelmiş. Kız sandalyesine oturunca aşağıdan seslenmiş. "Kaldır beni ve yanına oturttur" demiş. Prenses duraksamış ta ki babası onu uyarana kadar. Prenses kurbağayı sandalyesinin yanına oturtmuş ama bu defa da masaya çıkmak istemiş. Kız onu masaya çıkartmış. "Şu altın tabağını bana doğru itele biraz da beraber yemek yiyelim" demiş. Kız her ne kadar tiksinmişse de aynı tabaktan yemeğe gayret etmiş. Kurbağa ne kadar keyfini çıkarsa da güzel prensesin her bir lokması adeta boğazına diziliyormuş. Kurbağa doyduktan sonra, "Tamam doydum artık, uykum geldi. Hadi beni odana çıkar da o ipek çarşafların üzerinde beraber uyuyalım" demiş. Kız başlamış ağlamaya. Ne yani, ona dokunmaya bile tiksinirken şimdi bu buz gibi yaratıkla sıcacık yatakta beraber mi uyuyacaklardı? Elini isteksiz isteksiz ve iğrenerek kurbağa uzatırken kral babası kızına, "Seni zor durumdan kurtarana nasıl nankörlük edersin? Ona hakaret etme" demiş. Bunun üzerine prenses iki parmağının ucuyla kurbağayı odasına kadar taşımış ve bir köşeye bırakmış. Kız yatağında uyumak üzereyken kurbağa sürüne sürüne gelmiş ve "Çok yoruldum, beni yatağına al. Ben de senin gibi rahat rahat yatıp dinlenmek istiyorum. Eğer beni yatağa almazsan seni babana şikayet ederim" deyince prenses çok sinirlenmiş ve onu tüm gücüyle duvara fırlatmış ve "Pis kurbağa, git şimdi orada istediğin kadar dinlen" diye bağırmış. Kurbağa duvara çarpıp yere düşer düşmez dost bakışlı, yakışıklı bir prense dönüşmüş. Prens onu zamanında bir büyücünün kurbağa çevirdiğini ve onu bugüne kadar kimsenin kuyudan çıkaramadığını anlatmış. Prensesi kendi krallığına götürmek ve orada onunla evlenmek istediğini söylemiş. Sabah olunca prenses kral babasına olanları anlatmış ve babasının rızasıyla prensle evlenmeyi kabul etmiş. Ertesi sabah güneş doğarken prens ve prensesi almaya 8 tane beyaz atı olan çok güzel ve gösterişli bir fayton gelmiş. Kısa bir süre sonra muhteşem bir düğünle evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu mesut yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş. Başka bir masalda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.